Herkese merhaba, ben Ceren. Yanımdaki hanım da Zeynep. Zeynep, merhaba demek ister misin? Merhaba yap şöyle. Merhaba, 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 merhaba. Hu hu. Merhaba, merhaba, merhaba. Hu hu. Videomuza hoş geldiniz. Bugün Zeynep'le biz ne yapıyoruz? Renkleri öğreniyoruz. Elimizde iki tane oyuncağımız var. Bir tane bu, bir tane de bu. Bunlar Montessori oyuncaklar değil mi Zeynep? Hangisini oynayalım ilk?
Bu.
Bunu mu oynayalım? Tamam, bunu kenara alalım. Bunu açalım. Şimdi bunu da açalım. Hadi bakalım Zeynep. İçinden seç ve koy. Ah, ne çıktı? Fıstık yeşili. Onu koy bakalım. Ne çıktı? Kırmızı. Kırmızıyı da koyduk. Başka? O ne renk?
Mor.
Sarı. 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 Bakalım. Başka? O ne? Su yeşili. Su yeşili nerede? Orada. Evet. Aa, o ne renk? Açık mavi. Evet. O da bir mavi. Sen onların hepsi kameraya mı gösteriyorsun kız? Senin gitti. Hadi koy bakalım. Nerede? Düştü. Tamam, aldım. Başka? Sanki burada mı? Bak bakayım. Evet. Çek bakalım. O ne?
Mane.
Pembe. Neymiş Zeynepciğim? Pembe. O ne renk?
Mane.
Turuncu.
D.
Evet. Bu yeşil. Nerede yeşil?
Ba.
Sence o mu?
Yama.
Değil. Bir yanı. Yeşil. Koy bakalım. Hadi başka renge geçelim. Yeşil.
Yeşil.
Evet. O ne? Mavi.
Mane.
Evet. O? Bu ne renk sen bilirsin.
Mane.
Mor. Mor, mor. O lila.
Da.
Lila.
Bitti.
Bitti. Çak bakalım. Abi çak bakalım. Çak. Evet. Şimdi diğer oyuncağımızı geçiyoruz değil mi? Bunu buraya kenara alalım. Hadi bakalım.
Zeynep bu. Bunun adı ne? <clears throat> Kaplumbağa. Kaplumbağa. Şimdi torbadan mı çekelim yoksa buraya mı dökelim? Koyalım mı buraya? Tamam, koyalım. Sen mi koyacaksın? Tamam, koy bakalım. Hı hı. Tamam, düşmez o, ben tutarım. Hadi gel.
Anne.
Efendim?
Anne.
Hı.
Tiga.
Ben mi çıkartayım? Aa. Ben mi çıkartayım? Bunu da çıkardık.
Anne bak.
Bunu da çıkartalım.
A.
Hadi bakalım, sıra kimde? Sıra kimde?
B.
Sen başlıyorsun. Tamam, hadi çek bakalım. Ne renk o?
Mane.
Lacivert. Şimdi ben çekeyim mi? Ben çekiyorum. Hop. Hop. Yeşil. Sıra Zeynep'te. <laughs> Zeynep, gözlerin mi daldı kız? Hadi sen de devam et. O ne renk?
Mane.
Kırmızı. Sen kırmızıyı seviyor musun?
Mane.
Bakalım o da ne renk?
Ma. Man.
Kırmızı seçmişsin.
Ma.
Sen kırmızıları mı topluyorsun? Tamam, koy bakalım yerine o zaman. Oo, kırmızıları toplamışsın. Hadi koy bakalım yerlerine.
İki.
Evet, kırmızı. O turuncuya koydum. Kırmızı bak burada. Kırmızı. Yeşilini niye çıkardın? Bak kırmızı böyle. Heh. Bunu da koy şimdi kırmızıyı. Burada bak. Burada kalmış. Bir arkası. Şimdi ben seçiyorum. Hop. Turuncu. Turuncu. Sıra Zeynep'te. Hadi Sıra sende değil mi?
A. Bu.
Oraya mı koyayım? Tamam, buraya koydum. Sıra Zeynep'te. Hadi bakalım Zeynep.
Aa, Zeynep turuncuları topluyor yine. Turuncuları topladın. Onu da aldık. Başka?
Bitti.
Bitti mi? Tamam, topladıklarını yerine koy bakalım. Turuncuları mı topladın?
Hı hı.
Tamam, koy bakalım. Ah, düştü mü? Seni biraz böyle yaklaştırayım mı? Ah, o da mı düştü? O da mı düştü?
Dans.
Şimdi bunları böyle koymayacağım mı? Evet. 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 Bunu da fazladan koymuş. Eğer birisi kaybolursa diye fazladan koymuşlar. Onu buraya koyabilirsin. Şimdi ben seçmeye devam edeyim mi? Hop. Yeşil. Yeşil. O fazladan. Fazlalık o. Ama sarının yerine koydum. Hadi ben bir daha seçiyorum. Bir daha seçiyorum, bir daha seçiyorum, bir daha seçiyorum. <gasps> Mavi.
Meine Butter.
Evet, mavi burada. Sıra Zeynep'te. Hadi Zeynep. Oo, mavileri topluyor yine. Başka mavi nerede? Buradayım. Dur. Hı. Hı.
İstiyor.
Hı?
İstiyor.
Evet, hadi koy bakalım.
Hı?
Koy bakalım. Koy bakalım. Evet. Evet. Nerede mavi?
Meine Bu.
Evet. Bunu da koy. Onu da koy.
Mo.
Evet. Hepsini koyduk. Şimdi sıra bende.
Uy.
Seçiyorum. Seçtim. Sarı.
Yu.
Onu da fazladan koymuşlar. Görüyor musun? Eğer birisi kaybolursa diye. Ya. Hadi sarıyı koy bakalım. Sarıyı koy. Nerede sarı? Koy bakalım sarıyı.
Sarıyı koy. Evet. Başka nerede var sarı? Orada var. Evet. Başka? Aha, bir daha düştü. O mavi ama sen sarı koyuyorsun.
Ben de kızı.
Onu yedek koymuşlar. Al. Peki bunu koymak ister misin? Sarıyı koy bakalım. Sarı neredeydi? Buradaydı. Burada bak. Burası boş kalmış Zeynep. Hadi doldur orayı. Evet. Bu sarıyı da koy. Sarı. Sarı. Şimdi okey. Tadam. Şimdi hangisini seçiyorum biliyor musun? Gri.
Kıyı burada.
Gri. Evet, gri orada. Ben mi koyayım? Koydum. O turuncu ama. Ben griyi koydum. Bunu da Zeynep koysun griyi. Bunu da Zeynep koysun mu? <clears throat> Bak burada gri var. Gri gri burada. Evet. Şimdi seçiyorum. Zeynep seçiyorum. Ah düştü. Bunu mu almak istiyorsun? Bak. Seçiyorum. Seçtim. Yeşil. Yeşili seçtim Zeynep. Yeşil. Burada, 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 burada. Hop. Sen ne seçeceksin? Sen de mi yeşil seçtin? Yeşil de evet orada. Bir daha seçiyorum. Bir daha seçiyorum. Seçiyorum, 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 seçiyorum. Lacivert. Evet, lacivert. Bir lacivert der misin? Lacivert.
Aa.
O mavi ama. Biz lacivert arıyoruz. Bak bakayım lacivert kalmamış mı? Bak burada var. Bak. Koy bakalım. <coughs> Evet, başka nerede var? Lacivert. Ve bitti.
Aa.
Bitti. Zeynep bitti. Kalmadı. Bunlar yedek. Ne demiştik? Eğer kaybolursa diye.
Bu ne?
<clears throat> Tamam, bunları da böyle içine mi atalım? At bakalım.
Çak bakalım. Evet, bunu da böyle çak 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 çak. Elim havada kalıyor, elim havada kalıyor.
Gayı.
Kaldırayım, tamam.
Dit.
<clears throat> Bunu da alalım.
Dit.
Ha, şimdi gösteriyoruz bakalım Zeynep neler yaptık. Biz oyunlarımızı bitirdik. Değil mi Zeynep? Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bir öpücük yap bakalım. Bay bay yap.
Baba.
Bay bay. El salla, el salla, el salla, el salla, el salla, el salla.